Evet, Terzi Baba Hazretleri şehrimizin manevi yükünü yüklenmiş pirlerimizden, büyüklerimizden bir zat. Şehir içinden, şehir dışından, hatta yurt dışından birçok insanımızın ziyaretine nasip olmuş bir türbe önündeyiz şu anda. Terzi Baba Hazretleri Türbesi. Biz de Erzincan Belediyesi Mezarlıklar Müdürlüğü olarak türbemizin gerekli bakım, onarım çalışmalarını büyük bir muhabbetle yaparak devam ediyoruz. Bugün de türbemizin içerisindeki sanduka örtümüzü ve sarığı değiştirdik. Bu haliyle ziyaretçilerimizi türbemize bekliyoruz.